Karayolları Trafik Kanunu'nda değişiklik yapılmasını öngören teklif Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Ehliyet olmadan trafiğe çıkma, alkollü araç kullanma gibi suçlarda cezalar artırılıyor. Detaylar Uğraş Bingöl'de. Uğraş.
Burcu, aslında uzun zamandır bekleniyordu. Bazı başlıklardan çıkmıştı ama bugün resmi olarak 36 madde halinde Karayolları Trafik Kanunu'na ilişkin düzenleme Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Az önce senin de bahsettiğin gibi kırmızı ışık, aşırı hız ve şerit ihlalleri gibi suçların tekrarlanması halinde cezalar çok artıyor. Gerçekten cep yakacak hale gelmiş durumda, onu söylemek mümkün. Bu teklif yasalaştığı durumunda. Peki neler içeriyor? Onu hemen tek tek sıralayalım. Alkollü araç kullanan sürücülere ilk ihlalde 25.000 TL verilecek ama bu kademe olarak açılacak. Bir yıl içinde birinci tekrarında 50.000 TL olacak. İkinci tekrarında ise 150.000 TL olacak. Ayrıca alkol testi sırasında alkolmetre üflemeyenlere cezası ise 150.000 TL olarak belirlendi. İdari para cezası kesilecek bu anlamda. Sürücü belgesine ise 5 yıl süreyle geri alınacak. Bu sürücüler yeniden ehliyetlerini alabilmek için sürücü kurslarına kayıt yapmak zorunda kalacak. Yine kırmızı ışık ihlallerinde ise ilk ihlalde uygulanan ceza 5.000 lira olarak belirlendi ama dikkat çeken kanun teklifindeki başlıklardan biri de bunların kademeli olarak artması. Örneğin ilk seferde kırmızı ışık ihlalinde 5.000 olarak belirlendi. Bir yıl içinde ikinci defa ihlal edilmesi durumunda 10.000 olacak. Üçüncü defada bu 15.000 ve altıncı defa ihlal edilmesinde 80.000 liraya kadar çıkılacak ama bunlar da yine ehliyetlerine el konulacak ve yeniden sürücü belgesi alabilmeleri için ehliyet kurslarına kayıt yaptırmaları lazım, gerekecek ve yine psikoteknikten de geçmeleri gerekecek. Yine sıklıkla yapılan hatalardan biri emniyet kemeri takmama. Emniyet kemerini takmamanın cezası da 993 liraydı. Bu ceza da 2500 TL'ye çıkartıldı. Bir yıl içinde eğer 4 kez tekrarlanması halinde sürücü belgesine de 30 gün el konulacak. Yine sıklıkla yapılan hatalardan biri seyir halindeyken telefonla konuşmak. Bunda cezası bir hayli arttırılıyor. Seyir halinde cep telefonuyla kullanmanın cezası 2167 liradan 5000 TL'ye yükseltiliyor. Bir yıl içinde ilk tekrarda 10.000 lira olacak. İkinci ve sonraki ihlallerde her defasında 20 bin lira idari para cezası kesilecek ve 30 gün süreyle sürücünün ehliyetine el konulacak. Trafikte saldırı amaçlı araç takibi yapanlara da 180 bin TL ceza uygulanacak. Sürücü belgesini 60 gün boyunca alamayacak ve yeniden psikotekniğe gitme zorunluluğu getirilecek bu kanun teklifinde. Evet, dediğim gibi oldukça yüksek cezalar öngörüyor kanun teklifi. AK Parti tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunuldu. 36 maddeden oluşuyor.
O 36 maddeden önemli öne çıkarttıklarımız başlıklar bunlardı. Tekrar etmekte fayda var. Alkollü araç kullanma cezası ilk etapta 25 bin ve kademeli olarak bir yıl içinde tekrar tekrar yakalanırsa bu 150 bin liraya kadar çıkacak. Yine az önce de söylediğim gibi ehliyetsiz sürücülere de yine kemer takmayanlara ya da seyir halinde telefon konuşanlara verilen cezalar da bir hayli arttırıldı.